E, yıla çok iyi başlamadık dünyadaki e, daralmadan kaynaklı e, ve çevremizdeki yaşanan olumsuz e, savaş ortamları olsun, olumsuzluklar olsun, bundan kaynaklı maalesef düşüşle başlamıştık. Fakat son bir aydır e, ciddi bir ivme yakalamış durumdayız ve yavaş yavaş bu eksiği kapatıyoruz. Genel ihracatımıza baktığımızda da e, Şubat ayındaki ciddi düşüşler karşılığında şu anda yüzde dört seviyesinin altına e, düşüş anlamında gelmiş durumdayız. Bu bizler için çok sevindirici. E, bizler e, iki bin yirmi üç yılını iki milyar altı yüz yetmiş dört milyon dolar gibi bir rakamla kapatmıştık. Bu sene hedefimiz de iki milyar sekiz yüz elli milyon dolardı. E, şimdi bu hedefi yakalayabilmek için ciddi bir çaba sarf ediyoruz. Öncelikle düşüşü engelleyip ondan sonra da artıya geçmeyi hedefliyoruz ki bu düşüş bizleri umutsuzluğa e, düşürmüyor. E, daha fazla çabalayarak e, olumlu neticeler almayı hedefliyoruz. E, yirmi üç Nisan itibariyle e, ihracatımız sekiz yüz yedi milyon dolar seviyesinde. E, burada tabii e, yaş sebze meyve ilk sırada, hemen ardından maden sektörü geliyor. E, maden sektörünü ağaç ve orman ürünleri takip ediyor ve kimyevi maddeler hemen ardında, çimento ve toprak ürünleri olarak ilk beş sektörümüz sıralanmakta. Ülkeler bazında baktığımızda da e, Çin şu an itibariyle ilk sırada, Rusya ikinci sırada, üçüncü sırada Almanya, Ukrayna ve Romanya'da ilk beş ülke olarak takip ediyor. Tabii e, özellikle Rusya ve Ukrayna e, savaş ortamından kaynaklı ciddi düşüşler yaşamıştık. Son bir yıldır da e, ciddi artışlar söz konusu oldu. Bizler biraz daha arttırabilmek hem bölgemizde hem uzak ülkelerde e, ihracatımızı arttırmak için çabalıyoruz. E, özellikle ihracatımızın önünde e, zaman zaman ciddi engeller oluşuyor. Bunu da e, gerek e, bakanlıklarımız olsun, gerek bizler olsun veya diğer sivil toplum kuruluşları ciddi mücadelelerle aşmaya çalışıyoruz. Özellikle son e, iki yıldır Bulgaristan'daki sınır kapısında ciddi problemler yaşıyorduk. E, şöyle ki laboratuvarın kendi e, Bulgaristan'ın iç problemlerinden dolayı laboratuvarın e, kapıdan Sofya'ya taşınması neticesinde çok ciddi zaman kayıpları yaşıyorduk. Fakat son bir aydır ciddi çabalarla, özellikle bakanlıklarımızın çok ciddi çabalarıyla E, son bir ay önce e, laboratuvar tekrar kapıya taşındı. Şu an için çok ciddi bir ürün çıkışımız söz konusu olmadığı için bir ciddi rahatlama söz konusu. Artık beklemeler şu an itibariyle bitmiş durumda. Ee, çok ciddi seviyelere çıkınca belki olabileceğini düşünüyoruz ama burada da e, görüşmeler devam ediyor. Daha da geliştirici tedbirler alınmaya çalışılıyor. Ben kısa sürede o tedbirlerin de olacağını, tekrar e, eski düzeylere, eski sıkıntıları yaşamayacağımızı düşünüyorum. Tabii şu anda en büyük problemimiz de Avrupa Birliği'nde e, vize sorunu yaşıyoruz. E, gerek ihracatçımız ve gerekse de özellikle son dönemlerde tır şoförlerinde yaşanan vize problemi. Yani bu e, artık ticaretimizi engeller düzeye geldi. Özellikle e, iş görüşmeleri için gitmek isteyen ihracatçımız çok zor durumda. Artık e, görüşmelere gidemiyor çünkü randevu alınamamakta. E, aynı şekilde tır şoförleri, onlar olmadığı zaman zaten ürünlerimizin gitmesi mümkün değil ki e, ihracatımızın çok büyük kısmı hem ülke olarak hem bölgemiz olarak Avrupa Birliği'ne gerçekleşmekte. E, bu bizim için çok olumsuz. Tabii bunlar bizi yıldırmıyor, hala da devam ediyoruz. Bölge ihracatını ve ülkemiz ihracatını geliştirmek için de özellikle devletimizin politikaları doğrultusunda e, uzak ülkelere e, ihracatı arttırma çabamız hala devam ediyor. Zaten mevcut ülkelerde derinleşmeye devam ediyoruz. E, bu anlamda da bölgemizde, e, birliğimiz olarak da ciddi heyetler düzenliyoruz ki şu an itibariyle üç tane ciddi heyetimiz yurt dışında bulunmakta. Onları da sıralayacak olursak, örneğin gıda heyetimiz Arabistan'da. Gıda heyeti ciddi bir heyet çünkü e, yıllarca Arabistan'la e, çok düşük seviyelerde ihracatımız ki durma noktasındaydı. Şu anda da e, ciddi bir atılım gerçekleştiriyoruz. E, meyve sebze heyetimiz Kanada'da, mermer heyetimiz de Amerika'da. Çok ciddi atılımlar gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra da bunların artarak devam edeceğine ve hedeflerimizi de yakalayacağımıza inanıyoruz. Sürekli görüşmelerimiz devam ediyor. Özellikle e, bir önceki yıl e, birçok vatandaşın geri dönmemesini e, sebep göstererek özellikle randevu vermiyorlar. Yani randevular e, iki aydan başlıyor. İki ay sonrası için ki çok önemli Heyetler veya e, fuarlar e, öne sürülse dahi e, vizede, yani özellikle randevuda çok zorlanıyoruz. E, bu anlamda e, ciddi görüşmeler devam ediyor. Bütün ülkelerle e, bakanlıkların görüşmelerini devam ettiğini çok iyi biliyoruz. Fakat e, uzun süredir yol alamadık. E, alınsın diye de mücadele ediliyor ve artık ticari olarak, ihracat olarak kitlenme noktasına geldiğimiz nokta ise tır şoförlerinin artık vize alamıyor olması. E, bu da tabii ihracatımızda ciddi düşüşlere sebep olacaktır veya e, Avrupa tırlarının bir, bir miktar öne açılacak ama e, kendi firmalarımızda sıkıntı yaşanması bizim için çok olumsuz neticeler getirecektir.